Akdeniz'le Ege'nin kucaklaştığı, yeşilin maviyle yarıştığı doğal bir liman. Yaz tatillerinin tercih edilen rotalarından biri olan Marmaris, deniz, kum, güneş turizminden fazlasını arayanlar için de biçilmiş kaftan. Sırtını dağlara yaslayan kumsalları, cennet koyları, ormanları ve tarihi dokusuyla bisiklet turu yapmak isteyenler için farklı seçenekler sunan büyülü bir rota. Coğrafi konumu nedeniyle Akdeniz medeniyetlerinin önemli bir parçası olan Marmaris, birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış. Kumlubük beldesindeki Amos Koyu, berrak deniziyle olduğu kadar tepedeki antik kentiyle de ünlü. Amos Antik Kenti, Rodos'un karşı yakası olarak adlandırılan bölgede bulunuyor. Bulunduğu bölgedeki 3 tiyatrodan biri de burada. Sarp uçurumlarla çevrili bir tepede, denize hakim bir konumda kurulmuş olan kentteki Dionysos ve Apollon kültlerinin varlığı, Amos'un tipik bir karya kenti olduğunu gösteriyor.
Pedal üstüne yaşadığımı bilenler bana sık sık Türkiye'deki en güzel bisiklet rotalarını sorarlar. Çok farklı seyir zevklerini sunan o kadar güzel rotalar var ki en güzelini seçmekte hep zorlanırım. Ama şunu tereddütsüz söyleyebilirim. Marmaris'teki bisiklet rotası sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da bulabileceğiniz en güzel, en keyifli rotalardan birisi. Gelin birlikte keşfedelim.
Marmaris sakinlerinin de en iyi yol arkadaşı bisiklet. Motorlu araçların azaltılması ve sürdürülebilir ulaşımı desteklemek üzere 2016 yılında yapımı tamamlanan Marmaris Bisiklet Yolları, şehir merkezi içerisinde 11 kilometrelik kesintisiz bir sürüş sağlıyor.
Bu bisiklet rotası ile ilgili biraz bilgi alacağım. Ne zaman yapıldı, kaç kilometre?
Evet. Marmaris şehir içi bisikletli ulaşım amacıyla Marmaris Belediyesi'nin başlatmış olduğu bu çalışma 2015 yılında başladı.
bütçelendirildi. 2016, 2017, 18 yıllarında 3 yılda iki etap olarak uygulandı. Birinci etap uygulaması Marmaris Merkez, Kordon Caddesi, sahil boyunca Kemal Ergen Bulvarı diye giden bir aksta toplam 11 kilometre bisiklet yolu yapıldı. İkinci etap uygulama İçmeler mahallemizde oldu. Orada da 2 kilometre bisikletli ulaşım yolu yaptık. Üçüncü etap uygulama planımız Beldibi mahallemizle ilgiliydi. Oraya görev süremiz yetmedi. Onu başaramadık. Tabii bisikletli ulaşım yollarını yaparken bunu bir çevre düzeniyle, yeri geldiği peyzaj projeleriyle destekledik. Hem bisiklet yolu yapıldı, hem kaldırımlar düzenlendi bunlara uygun olarak ve trafik aksı da bunlara göre planlandı.
Bunun bir uluslararası bir teknik şartnamesi var mı bisiklet yolu yapmanın?
Şimdi mutlaka her ülkenin bisiklet yolları standartları var. Biz tabii ki kendi ülkemizin bisiklet standartlarına uyarak bunu yaptık. Bununla ilgili genelgeler vardı ilgili bakanlıklar tarafından. Bunları sağladık ve bunları sağlarken de aslında ulaşımı destekleyici ve ulaşıma alternatif bir çalışma yapmak istedik. Yani yalnız gezmek için değil, çünkü Marmaris'in 12 aylık bir döngüsü var. Yalnız Marmaris'i turizm beldesi olarak görmek bence yanlış. Burada yaşayan bir halk var, çocuklarımız var, yerel halkımız var, okullara giden evlatlarımız var.
Yerel halka.
Özellikle okul öğrencileri çok güzel tepki verdiler ve evlerinden okullarına bisikletle gidip gelmeye başladılar.
Güvenli gidip geliyorlar.
Güvenli gidip gelmeye başladılar ve bunu nasıl biz takip ettik? Okullarda bisiklet park yeri talepleri gelmeye başladı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze görüşmeler yaparak okullarımıza Marmaris Belediyesi olarak 400 adet bisiklet park yeri teslim ettik. Yine ayrıca okulların dışında da bisiklet yolları yaparken aynı zamanda buna entegre akıllı bisiklet, yani bisiklet kiralama otomasyon sistemini yaptık. Bununla da ilgili de 500 tane de bisiklet park yeri oluşturduk ve bu çalışmalar devam etti. 10 istasyonlu 60 bisikletli bisiklet kiralama sisteminde bu 11 artı 2 kilometrelik, 13 kilometrelik bisikletli ulaşım yoluna entegre ettik. Böylece bir tablo oluştu.
İnsanları daha çok özendiriyorsunuz.
Tabii ve
Güvenli sürüş yapıyorlar.
evet ve gündemden de bisikleti ve sporu hiç düşürmedik. Çünkü bu bir yarış. Biz geri çekildiğimiz zaman motorlu taşıt devreye giriyor. Bu bir yarış aslında. Marmaris'te düzenlenen Gran Fondo yarışları düzenlemeye başladık. Biliyorsunuz Gran Fondo'lar uluslararası standartta yarışlar. Marmaris'te bunu yaptık. Yine duatlon Triatlon Federasyonu'nun yaptığı bir çalışmayla duatlon yaptık. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu bunu destekledi. Yerel derneklerimizin çalışmalarıyla Süslü Kadınlar Bisiklet Turu ve benzeri etkinlikler bisikleti gündemden düşürmedik. Ve her yaptığımız çalışma bisikleti kullanan sayısını arttırdı.
Peki bu yol başka şehirlere referans oldu mu?
Evet. Mutlaka oldu. Biz bu çalışmayı yaptıktan sonra biz de İzmir'deki çalışmadan inceledik. Yurt dışı gezilerimiz oldu. Utrecht ve Zürih'teki bisiklet yollarını inceledik. Marmaris bisiklet yollarını yaptıktan sonra çevre illerden gelen arkadaşlarımız oldu. Belediyelerden gelen ziyaretçilerimiz oldu. Fotoğraf çektiler, haber yaptılar. Yetkili arkadaşlarımızdan, teknik arkadaşlarımızdan bilgiler alarak kendi beldelerinde, kendi ilçelerinde bu yolu oluşturmak için gereken hamleyi yaptılar. Yanılmıyorsam 2018 yılında Adana'da bir bisiklet çalıştayı yapıldı. Adana Büyükşehir Belediyesi, Adana Mimarlar Odası, Adana Peyzaj Mimarlar Odası ve Bisiklet Dernekleri tarafından bir organizasyon yapıldı ve Türkiye'nin bisiklet konusundaki tecrübeli, bilgi sahibi bileşenleri davet edildi. Sunumlar yaptılar orada. Ben de Marmaris Belediyesi'ni ve Marmaris'i temsilen katıldım. Orada yaptığımız sunumlar dikkat çekti. Yine Hollanda Kültür ve Turizm Müşavirliği bizi Hollanda'daki bisiklet fuarlarına davet ettiler. Yine Marmaris Belediyesi'ni temsilen Sedat Kirt Bey ile birlikte biz Hollanda'da bisiklet rotalarımızı tanıtıcı bir fuara katıldık. Orada da hem Marmaris'i hem Türkiye'yi temsil ettik.
İsmet Bey, ben çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Bu yolu yapan kimlerin emeği geçtiyse onların hepsini ayrı ayrı teşekkür ederim bir uzun yol bisikletçi olarak. Ben rotama devam edeceğim izninizle.
Ben de teşekkür etmek istiyorum. Ekip arkadaşlarımın adına, şahsım adına size iyi sürüşler dilerim.
Çok teşekkürler.
Mukaddes, Marmaris'teki keşif turuna devam ediyor. Sırada Marmaris Milli Parkı var.
İşte bu rota burayı özel yapan nedenlerden birisi. Sığla ormanları tam 65 milyon yıldır bu coğrafyayla özdeşleşmiş. Buzul çağını, depremleri, kuraklığı geride bırakıp buraya kadar gelmiş. Reçinesi çok şifalı, dolayısıyla çok değerli. Ağacı da gördüğünüz gibi oldukça heybetli ve güzel. Sığla Ormanı hakkında daha fazla bilgi almak için bu ormanı en iyi tanıyan kişiyle buluşmaya gidiyorum.
Geniş tepeli, çok dallı sığla ağacı 200-300 yıl kadar yaşayabilir. Buzul çağından günümüze kadar gelmeyi başarmış bu ağaçtan elde edilen sığla yağı, eczacılıkta ve parfüm sanayinde kullanılan değerli bir hammadde. Ormanlardaki tahribat, taban sularının çekilmesi, kuraklık gibi nedenlerle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan sığla ağacı, Marmaris Milli Parkı'nda koruma altındaki türler arasında yer alır.
Mesut Bey, bu sığla ağacı çok sıra dışı bir ağaç. Bununla ilgili biraz bilgi alabilir miyim?
Evet. Şimdi sığla ağacı geçmişten günümüze tersiyer dönemlerden yaklaşık 65 milyondur yaşamını sürdüren bir ağaç türümüz. Doğal olarak Türkiye'de yetişen relikt endemik türlerimizden biri. Bunun yanı sıra yaklaşık 30-35 metreye kadar boylanan bir ağaç türü.
Peki bu bölgede mi yetişiyor? Yani başka yerlerde de var mı?
Başka yerlerde şöyle, genelde Rodos'ta, Kıbrıs'ta ve doğal olarak Türkiye'de yetişiyor. Türkiye'de de yetişme alanı olarak daha çok Köyceğiz, Dalaman arasında Marmaris, Fethiye, Ula ve Aydın yöresinde yetişen bir ağaç türümüz.
Yani ana vatanı burası.
Evet, doğal olarak yetiştiği Anadolu Liquidambar orientalis dediğimiz Anadolu sığla ağacı olarak daha çok Türkiye'de yetişiyor doğal olarak.
Evet. Evet. Mesela antik çağlarda da çok kullanıldığını biliyoruz. Arkeolojik kazılarda burada yağ elde ediliyor. Biraz ondan bahseder misiniz?
Evet.
Devam ediyor mu üretimi?
Devam etmiyor. Aslında sığla yağı, sığlanın balzam dediğimiz reçinesi. Bu reçine çok farklı alanlarda kullanılıyor. Kozmetik alanında, ilaç sanayinde, reflü, gastrit, ülser gibi hastalıklara, bazı deri hastalıklarına ince tabak haline sürülerek kullanıldığı biliniyor. Hatta daha antik çağlarda mumyalamalarda bile kullanıldığına dair rivayetler söz konusu.
Hatta Kleopatra güzelliği için kullanılmış.
Evet.
Bizans İmparatorluğu'nun döneminde, Roma İmparatorluğu'nun döneminde hamamlarda kullanılıyormuş, değil mi?
Evet, kabuğunu da yakarak tütsü olarak mesela antiseptik bir özellik salgıladığı için tütsü olarak ve güzel kokuya yaymasından dolayı kullandığını biliyoruz. Ama şu an tabii koruma altında olduğu için bu tarz kullanımlar daha düşmüş durumda.
Şimdi endemik bitki arasına mı giriyor? Yani soyu tükenmekte olduğu için.
Relikt endemik olarak tanımlıyoruz biz bunu. Aynı zamanda IUCN kriterlerine göre de geleceği tehlike altında olan bir tür olarak geçiyor şu an literatürde. Bunun için de bazı tabii gerekli koruma çalışmaları sürdürülüyor.
Peki soyunun tükenmesi bu küresel iklim bozukluğundan dolayı mı?
Şimdi sığla ağacı daha çok yeryüzüne yakın taban sularını kullanarak ve Sıcak ılıman iklimleri seven bir ağaç türü. Tabii ki de iklim değişikliklerinden doğal olarak etkileniyor. İklim değişikliklerinin haricinde tabii insan etkisi ve diğer baskılar tarafından da etkileniyor. Bu da tabii ki soyun tükenmesine sebep olacak unsurlardan bazıları. Bununla ilgili gerek bakanlığımız olarak, Tarım Orman Bakanlığı olarak, gerek Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz ve diğer kurumlar da bazı çalışmalar yapmakta. Biz uzun devreli gelişim planlarımız var milli parklarımızı yönettiğimiz. Bu planlarda bu alanları daha çok hassas zon olarak tanımlıyoruz ve buralarda sadece bilimsel çalışmalara izin veriyoruz. Onun haricinde herhangi bir baskıya izin vermiyoruz. Ayrıca Orman Genel Müdürlüğümüz yaklaşık 20 bin üzerinde yeni fidan dikimiyle ağaçlandırma çalışmalarına katkıda bulunuyor. Çevre Bakanlığı tarafından bazı projeler var sığla ağacımızla ilgili. Ayrıca üniversitelerimiz tarafından da genetiğiyle ilgili çalışmalar yapıldığını biliyoruz. Yani bilimsel olarak birçok çalışma var bu konuda. Bu da tabii ki sığla ağacını korumak için elimizden gelen neyse yapıyoruz. Şu an pandemi dönemiyle biraz kısıtlandı ama normal zamanda birçok okul, sivil toplum kuruluşları, doğa dernekleri devamlı burada bir etkinlik içerisindeyiz. Birlikte çalışma içerisindeyiz.
Anlatıyorsunuz bu ağacı.
Anlatıyoruz tabii. Hı hı. Sadece sığla ağacın değil, tabii Milli Parkımızın diğer önemli endemik türleri olsun, florası, faunası hakkında bilgiler veriyoruz. Bunların korunması ile ilgili, yani ileri kuşaklara aktarılmasıyla ilgili gerekli eğitim çalışmaları olsun, tanıtım çalışmaları olsun, devamlı faaliyetlerimiz arasında bulunuyor.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgi için.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Birlikte gezelim mi ağaçları?
Tabii buyurun.
Antik kentleri, sakin koyları, uzun kumsalları, doğal güzellikleri, milli parkları, köyleri. Marmaris'in neden yeryüzündeki cennet olarak nitelendirildiğini anlamak hiç de zor değil. Her dem yeşil bu coğrafyada daha keşfedecek çok yer var.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bu Turgut Şelalesi'ne gideceğim. Bu yoldan mı gidiyorum?
Evet, yolu devam edin. Orada tabela yazar. Ondan direkt yukarı çıkarsınız.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Portakaldan alabilir miyim?
Alabilirsin, koparalım.
Bunlar benim yol enerjim. Çok teşekkür ederim.
Evet. Afiyet olsun.
Marmaris Bozburun bisiklet yolları rotasında bulunan Turgut Şelalesi bölgenin en çok ziyaret edilen noktalarından biri. Marmaris'in saklı kalmış doğal güzelliklerinden biri olan şelale, buz gibi suyuyla yaz aylarında serinlemek isteyen turistleri kendine çeker. Ormanlarla kaplı vadideki patika yollar doğa yürüyüşü yapmak için de elverişli.
Bütün gün pedal çevirip o yorgunlukla kendinizi şırıl şırıl akan bir şelalenin önünde bulmak kadar güzel bir şey yok. Onun serinliğini, gücünü hissetmek, rahatlatan sesini duymak bütün yol yorgunluğunuzu alıp bir anda götürür.
Ben de burada kısa bir tazelenme molası vereceğim. Sonra sıra Maviş'e gelecek.
Mukaddes, bedenini ve ruhunu dinlendirdikten sonra yine yollarda. Bu defa istikamet Marmaris Merkez. Sırada Maviş'in bakımı var.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mukaddes adım.
Benim ismim Tolga.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Biraz bakım istiyorum. Bisikletime biraz bakım istiyorum. Bir ses geliyordu kullanırken.
Tabii ki.
Bir bakarsın.
Tabii ki tüm kontrollerini yapalım.
Uzun yol bisiklet turu yapanlar bisikletlerinin dilinden konuşur. Yol öncesi bisikletin tüm bakımları yapılsa da yol üstünde çıkacak teknik sorunlara da hazır olmak gerekir. Bisiklet dostu bir şehirdeyseniz bu sorunlar hızla çözülür.
Bisiklette ses genelde pedallardan ve orta göbeklerden gelir. Çünkü sizin tüm yükünüzü taşıyan yerler buraları. Öncelikle buraları kontrol etmemiz lazım.
Ben bir de çok sert kullanıyorum.
Evet, bunun da etkisi çok yüksek. O yüzden mümkün olduğu kadar pedallarımızı, pedal devrimizi iyi ayarlamamız lazım. Evet, sesin kaynağını bulduk. Sesin kaynağı pedalmış.
Buradan mı geliyor? O zaman
Artık bisikletimizin bakımları yapıldı. Güvenle sürüş yapabilirsiniz.
ellerinize sağlık. Ben buradan Cennet Adası'na gideceğim, biliyor musunuz o adayı?
Evet, bizim rotalarımız içinde çok keyifli bir rotadır orası. İsterseniz eşlik edebilirim ben de size.
Memnun olurum. O zaman hazırlanıp gidelim.
Gidelim.
Birbirini bulan bisikletçiler birlikte pedal çevirme fırsatını hiç kaçırmaz. Mukaddes için Marmaris'in saklı güzelliklerini keşfetmenin en güzel yolu bisiklet. 1999 yılında arkeolojik ve doğal sit alanı kabul edilen Cennet Adası aslında bir yarımada. Marmaris şehir merkezinin tam karşısında bulunan Cennet Adası, halk arasında Yalancı Boğazı olarak adlandırılan doğal bir setle karaya bağlı.
Tolga Bey, şu anda biz Cennet Adası'ndayız değil mi?
Evet, Cennet Adası'ndayız.
Yani cennete bakıyoruz.
Aynen öyle. Marmaris bir cennet zaten. Cennetten bir parça.
Marmaris'in Nimara Adası'ndayız, Cennet Adası'ndayız. Cennet Adası üzerindeki toprak parkur üzerinde yolumuza devam ediyoruz.
Biraz anlatır mısınız bana biraz tarihle ilgili? Bu neden cennet denilmiş?
Şimdi Cennet Adası'nın aslında orijinal adı Nimara Adası. Çünkü ada üzerindeki bir mağarada, Nimara Mağarası'nda arkeolojik kalıntılar tespit ediliyor. Ve yakın zamanda bunlar tespit ediliyor. O yüzden buranın ismi Nimara Adası. Marmaris'e en kolay ulaşabileceğiniz bisiklet parkurlardan bir tanesi. Hem kolaylıkla kısa sürede doğaya karışabiliyorsunuz. Hem asfalt rotayı kullanabiliyorsunuz, hem toprak rotayı kullanabiliyorsunuz.
Temiz havası. Yani Marmaris'in de bir özelliği bu değil mi? Bütün güzellikleri bir arada barındırıyor. Doğası, çevresi, havası, suyu ve otantikliği.
Bu kadar sık orman yapısıyla tertemiz turkuaz denizi bir arada bulunduran nadir yerlerden bir tanesidir. Flora fauna olarak çok zengin. El değmemiş coğrafya çok yüksek. Çok kısa sürede çok fazla değere ulaşabilme imkanı sunuyor bize.
Aslında turist buraya deniz ve kum için gelmiyor. Buranın üstün bir özelliği var. Bütün hepsini bir arada bulunduruyor. Güzelliği, doğa güzelliği, temiz hava, otantikliği. Önemli olan bu güzelliğin, doğa, çevre güzelliğinin sürdürülür olması çok önemli. Yani milyonlarca yıl devam etmesi gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle milyonlarca yılda oluşmuş Marmaris'i topu topu 70-80 yıllık ömrümüzde tüketmememiz çok önemli. Bir sonraki nesillere aktarabilmemiz çok önemli.
Buraya gelirken insanlar eli boş gelsin. Zaten doğa insanı hem karnını doyuruyor hem ruhunu doyuruyor. Ne dersiniz?
Kesinlikle bir de getirdiklerini geri götürmeliler. Doğaya da bırakmamalılar.
Tabii.
Bu da çok önemli.
Ama ben diyorum hiç getirmeyin buraya.
Tabii ki yani
Ruhunuzla gelin, bedeninizle gelin, şu güzelliği seyredin, yeter bu.
kesinlikle insanlar şehirlerde yeteri kadar bunalıyorlar. Kendileri biraz doğaya bıraksalar, doğanın kucağına bıraksalar çok farklı hislere kapılacaklarına eminim.
Evet. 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 Zaten buraya gelmemizin sebebi de bu. Şehirden buraya gelmemizin sebebi de bu. Bu parkurdan biraz bahseder misiniz? Toprak parkur.
Şimdi burası Marmaris'e en yakın bisiklet parkurlarından bir tanesi. Çok kısa sürede Marmaris şehir merkezinden çıkıp doğaya karışabiliyorsunuz. Bulunduğumuz nokta ne kadar toprak olsa da geliş rotamız asfalttı. Hem yol bisikletine hem de dağ bisikletine hitap edebiliyor.
Bir de otantikliğini bozmamak için öyle bırakılmış, eski haliyle bırakılmış.
Tabii aynen öyle. Bir yere kadar, mağaraya kadar turistik amaçlı parke döşeme yapıldı ancak daha derinlere gitmek için muhakkak toprak ve bu eski ham yolu kullanmak gerekiyor.
Evet ki yani doğada olduğunu hissetmeye devam edilsin.
Aynen öyle. Evet, arabanızla buraya kadar girmeyi verin.
Gelmeyin, gelmeyin. Evet, yürüyerek gelin.
Evet.
Tolga Bey, daha önce Marmaris'te Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu düzenlendi. Hatta birkaç kere düzenlendi. O turdan sonra nasıl bir turizme katkısı oldu ya da Yerel halka bir bakış açısı değişti mi?
Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunun Marmaris'e ilk gelişi 10 seneden fazla. Bu süre zarfında Marmaris'te ciddi bir şekilde bisiklet değişimini, bisiklete bakışın değişimini gözlemleyebildik. Çünkü insanların ilk başlarda sadece çocuklara karne hediyesi ya da kısa süreli ulaşım aracı olarak baktığı bisiklete, bisiklet, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu sayesinde bir turizm aktivitesi, bir spor aracı olarak bakabilmeleri yönünde çok büyük kapılar açıldı. Ve Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunun Marmaris'e geldiği günlerde, Marmaris etaplarında tüm şehir Cumhurbaşkanlığı bisiklet turuna kanalize oluyordu. Tüm şehri kucaklıyordu çünkü. Şehir genelindeki bisiklet kelimesini duymayan insan neredeyse kalmıyordu. Bu çok önemli bir detay. Yıllar yılı üst üste de sürdürülmesi Marmaris'teki bisiklet algısının çok ciddi yönde, iyi yönde değişmesine olanak sağladı.
Yani turizme de çok büyük bir katkısı oldu değil mi tanıtımı?
Tabii ki Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu gibi uluslararası spor organizasyonları, uluslararası spor kanallarında yayınlanan birçok doğal güzelliği havadan gözlemleyebilmeyi olanak sağlayan, bunun yanında birçok bisiklet sporuna ilgi gösteren insanı bölgeye çeken turizm aktiviteleri. Bu yönden bölgenin tanıtılması yönünde çok ciddi olanak sunuyor.
Peki bu rotadan başka yani bu bölgede Marmaris'i bir sürü rota vardır. Hem seyir güzelliği bakımından hem zorluk derecesi bakımından.
Evet.
Nereler var biraz bahseder misiniz rotalardan?
Tabii ki. Marmaris coğrafi olarak Ege ve Akdeniz'in kesişim noktasında. Bir tarafımızda Köyceğiz, Ula ve diğer tarafımızda da Datça ilçeleri sınır. Marmaris'in arka tarafında, kuzeyinde Gökova Körfezi, güneyinde ise Akdeniz var. Marmaris'in ilçe sınırlarındaki bisiklet binilebilecek yaklaşık 800 kilometre rotayı biz bisiklet rotası olarak belirledik. Bu rotalar üzerinde birçok direk ve tabelalarla, işte web sitesi uygulamalarıyla, cep telefonu uygulamalarıyla bunları teknolojik altyapılarını da oluşturarak bisiklete binme amacıyla gelenlerin kolaylıkla doğaya karışabilmelerinin önünü açtık.
Bir de turizm için ilk pilot bölge burada yapıldı. Doğru mu? Yanlış mı hatırlıyorum?
Bu rotalama çalışmasının başka ilk örneği Marmaris diyebiliriz.
Evet.
Çok detaylı çalışmıştık çünkü. Deniz seviyesinden 1000 metre rakıma kadar yaklaşık 800 kilometre hem toprak hem asfalt, inişleri olan, tırmanışları olan, mümkün olan en güzel manzaraları gösteren rotalar Marmaris'in her tarafını kapsıyor, tüm ilçe sınırlarını kapsıyor. Gökova Körfezi'ne de bakan rotalarımız var. Otomobille gidemeyeceğiniz, sadece tekneyle gidebileceğiniz koylara da
Daha kırsal.
aynen öyle, bisikletle ulaşabilme imkanını sunuyor size.
Hı hı.
Bunun yanında şu anda bulunduğumuz rotada bunlardan bir tanesi.
Peki yolumuza devam edelim mi?
Tabii ki.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Marmaris, şehir içi bisiklet yolları ve çevre bölgelerdeki bisiklet rotaları ağıyla onlarca farklı parkur sunuyor. Ormanın denizle buluştuğu eşsiz manzaralar insana kendini adeta cennette hissettiriyor. Mukaddes'in Marmaris bisiklet rotasında son bir durağı kaldı. Orhaniye Koyu'nda bulunan Kız Kumu. 600 metre uzunluğunda batık bir patikaya sahip olan Kız Kumu, etkileyici bir doğal güzellik. Yeşille mavinin kucaklaştığı bir başka cennet.
Marmaris bisiklet rotasının çok güzel doğal alanlarından, tarihi, arkeolojik değeri olan yerlerden geçtik. Burada 20 kadar farklı rota var. Size uyan zorluk derecesinde istediğiniz rotayı tercih edebilirsiniz. Yol boyunca bir bisikletçinin ihtiyaç duyabileceği her şey düşünülmüş. Marmaris bisiklet rotasında doğanın, tarihin, arkeolojinin ve kültürün içinden geçtim. Son rotam mitoloji olsun istedim. Dünyada denizin üzerinde yürüyebileceğiniz bir yer var mı bilmiyorum. Ama ben Kız Kumu'nu çok ama çok seviyorum.